Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin ahir zamanda dikkat çektiği Zevra bölgesinde terör, Kızıl Yıldız'ın ortaya çıkışı, Bağdat'ın batması ve Süfyan'ın kalkışı olayları gerçekleşmiştir.
Peygamberimiz ahir zamanda Dicle ile Fırat nehirleri arasında yer alan Zevra denilen bölgede mazlum insanlara karşı şiddetli bir komünist zulmün baş göstereceğini ve bu bölgede kanlı mücadelelerin olacağını birçok hadisiyle haber vermiştir. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin Zevra ile ilgili verdiği tüm detaylar günümüzde bir bir gerçekleşmektedir. 1. Dicle ile Fırat arasında insanlara zulmedecek komünist bir hareketin varlığı. Melahim ve Fiten kitabında İbn Abbas'tan nakledilmiştir. Zevra'da Fırat'la Dicle arasındaki bölgede insanları inletecek bir kızıl yel esecektir.
Komünist Hareket, Kızıl Yel.
Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem 1400 yıl öncesinden Zevra'da insanları inletecek kızıl bir yel esecek ifadesiyle Dicle Fırat arasındaki bölgede, yani bugün PKK'nın Türkiye'de en yoğun faaliyet yaptığı Doğu ve Güneydoğu Anadolu bölgelerindeki komünist tehlikeye dikkat çekmiştir. Gerçekten günümüzde Zevra bölgesi adeta komünist PKK'nın kanlı eylemlerine sahne olan bir bölge haline gelmiştir. 2. Zevra'da komünistler Müslümanlara baskı yapacaklardır. Kızıl Yıldız'ın ortaya çıkması, Zevra'nın harap edilmesi, Bağdat'ın batması, Süfyan'ın kalkışı.
Kızıl Yıldız'ın ortaya çıkması.
Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Kızıl Yıldız'ın ortaya çıkması ifadesiyle açıkça komünizmin ve komünistlerin atağa geçtiği, özellikle de PKK'nın Zevra bölgesinde geniş faaliyetlerine başladığı döneme işaret etmektedir. PKK 1980 yılları itibariyle özellikle Suriye'nin de geniş desteğiyle Güneydoğu Anadolu'da terör metotlarını en acımasız şekilde uygulamaya başlamıştır. Zevra'nın harap edilmesi. PKK'nın Güneydoğu topraklarında yaptığı bu tahribatı Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem hadisinde Zevra'nın harap edilmesi ifadesiyle açıkça bildirmiştir. Bu bölgelerdeki şehirler PKK terörünün etkisiyle kalkınamamış, aynı Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hadisinde belirttiği gibi harap bir durumda kalmıştır. Bağdat'ın batması.
Bağdat hem 1991 yılında patlak veren Körfez Savaşı sırasında hem de 2003 yılında Amerika'nın işgaliyle hem havadan hem karadan ağır taarruza maruz kaldı ve yerle bir edildi. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin ahir zamanda gerçekleşeceğini belirttiği Bağdat'ın batması sözü de Hz. Mehdi aleyhisselamın zuhur alametlerinden biri olarak yaşadığımız yüzyılda gerçekleşmiş oldu. Süfyan'ın kalkışı. Hafız Esad'la başlayan, ardından da günümüzde oğlu Beşar Esad'ın acımasız uygulamalarıyla devam eden Süfyani Hareket. Suriye'de yaklaşık 3 yıldır devam eden bu iç savaş sonucunda şu ana kadar binlerce masum insan öldü ve büyük bir medeniyet yerle bir oldu. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin ifadesiyle bu Süfyani kalkış tüm dünyanın gözü önünde halkına ve tüm çevre ülkelere dehşet saçmaya devam etmektedir. Görüldüğü gibi her cümlesinde günümüzde açık ve aleni şekilde gerçekleşen büyük olayların anlatıldığı hadisler, Hz. Mehdi Aleyhisselam'ın zuhur ettiğinin açık bir delilidir. Ancak yaşadığımız dönemde tahakkuk eden bu hadisleri çoğu din alimi gündeme getirip halka anlatmamaktadır. Ahir zamanda gerçekleşen yüzlerce sahih hadis bu yolla gizlenmeye çalışılmaktadır.